Altlara söyleyin. Obanın etrafında tedbirleri arttırsınlar.
Eyvallah beyim.
Divanı toplayana kadar beyleri de misafir edersiniz. Şahin Bey'e de haber edin gelsin.
Emrin olur beyim. Buyurundur beyim. Bu yandan beyler. Bu yandan buyurun. Buyurun.
Hoş geldin babam.
Anan nerede kızım?
Biz de onları beklerdik. Baba başlarına bir şey gelmiş olmasın. Ya o şeytan oyun ettiyse?
Şşş, kızım olur mu? Şeytanın bütün oyunlarını ezber ettik. Belki de hayırlı bir haberle dönecekler ha? Ha?
İnşallah.
İnşallah ya, inşallah.
Poena! Poena!
Bala! Ne olur Bala?
Kızımızın adını Poena koymuşlar beyim.
He? Ana anası neredeymiş?
Hepsini öğreneceğiz beyim.
Tezinden şifane haydi. Bacılar iyice dağılan yara haydi.
Lucia.
Bu da kim?
Rahibe Lucia. Tam konuşacakken Sofya geldi. Onu öldürmeye kalktı.
Sofya şeytanın soyu. Kızımızı bizden uzaklaştırmaya çalışsa da merak etme daha da fazla yaklaştırır.
Ya.
Merak etme. Az kaldı. Az kaldı.
Ya.
Hatun'um.
Beyim.
Hele sen gebe gebe cenkten cenge mi koşarsın ha?
Ee, sen götürmezsen ben de anamla giderim. Hem evladım halinden çok memnun.
Bak hele. Demek babasına çekmiş ha?
Öyle.
Öyle ya, öyle. Haydi, haydi gel.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.